Size Size selam gönderdi kırk ile kürşat Sizden haber bekliyor yüz milyon imdat imdat Hala Hala tevekkülde mi kararlısınız yoksa Sukut neyi halleder yaran oyuk oyuksa Dağdan da aynenler yoluma kül döküyor benim ayak yüzlerim taşralı gözüküyor. Parkın yeni vardım. Parkına yeni vardım. Ben suçluymuşum eğer. der ki bana, o ses der ki bana, ey oğul yazıklar olsun sana. Ne kirleten şu mahluka baksana. Baktım, baktım, düşmüş hayler gafilerin peşine, benim bozkurt.